Merhaba çocuklar. Ben Kastamonu Şehit Şerife Bacı Kreşi'nden Seval Öğretmen. Evet, yine uzaktan eğitim dersinde birlikteyiz. Çocuklar, bugünkü etkinliğimizde yumurta boyama etkinliğini yapacağız. Ailenizden yardım alarak öncelikle pişmemiş yumurtalarımızı suya koyup bir güzel pişiriyoruz. Pişirdikten sonra da üzerine bu şekilde ben mesela yumurtama bir tavşan yaptım. Buna da uğur böcekleri çizdim. Sizler de ister keçeli kalem kullanabilirsiniz. Evinizde hangi boyalar varsa onları kullanabilirsiniz. Guaj boya olabilir, sulu boya olabilir. Tamamen sizin tercihiniz çocuklar. Ben buraya da mesela ilkbahar ağacı çizdim. Hatta bir çiçek daha da çizeceğim buraya. Siz de görün. Evet, şimdi boyuyorum. Evet. İsterseniz sulu boyayla komple boyayabilirsiniz. Guaj boyayla da aynı şekilde boyayabilirsiniz çocuklar. Ben keçeli kalemle boyamak istedim yumurtalarımı. Keçeli kalem kullandım. Evet çocuklar, bu şekilde çiçeklerimi ben daha sonradan arttıracağım. Evet, sizler de evde yumurta etkinliğini yapabilirsiniz çocuklar. Ne diyorduk? Sevgiyle kalın, evde kalın. Hoşça kalın çocuklar.